Arkadaşlar selam, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte manyak gibi bir Mobile Legends Bang Bang videosuyla karşınızdayım. Siz de arkadaşlar hala kanala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Ve aşağıda oyun indirme linki var. Tıklayıp oradan da oyun indirseniz farklı farklı ödüller kazanabilirsiniz arkadaşlar. O zaman lafı daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Bu arada arkadaşlar beni eklemediyseniz oyundan ekleyin. 137 651 29 16 arkadaşlar. Herkes beni takip edebilir oyun içinden. Ben yine bunu oynayacağım ya. A, E, Dora, E, Dora oynayacağım ya. Aurora değil, E, Dora. Ya E, Dora ya Dyrroth. Aa bir dakika, ormancı, hayır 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 hayır. Hayır ya, ormancı oynamak istemiyorum. Değiştiremiyor muyum bunu ya?
Zavallı. Niye kaderin?
Dyrroth ne kadar güzelmiş.
Çukur benim, evin.
Hadi aldın onu. Hadi bir tane daha hadi. Helal. Ah be. Helal helal helal. Geliyorum. Saldırıdan mı çıkartacağım? Nasıl yapacağız onu? Tamam, Ayaz'ı seçtim. Öncelik verdim.
Bence
Ben bir base atıp geliyorum. Oğlum Dyrroth neymiş böyle? Dyrroth çok hoşuma gitti. Ben bu saatten sonra Dyrroth'um. Full Dyrroth oynarım.
çukur için olabilecek her şeyi yaparım. Her şeyi. Böcekler gibi ezilerek gebermeye mahkum.
Abi DYRROTH çok hoşuma gitti. Ben DYRROTH main'im bu saatten sonra. Yemin ediyorum. Oo.
Çukur benim. Evim.
Ben bir base atıp geliyorum.
Gebermeye mahkum.
Beyler bana bir help. Oğlum gelsene Albartos, niye ya doğru gelmiyorsun? Tek başıma 3 kişiye saldırıyorum oğlum, gelseydin almıştık orayı ya. Devam devam devam. Arkadaşlar bu arada yeni yeni gelenler hoş geldiniz. Arkadaşlar videoyu çok kısa bir şekilde bölüyorum. Şimdi size arkadaşlar Mobile Legends'ta en ucuz en güvenilir şekilde nasıl taş satın alacağınızı göstereceğim. Arkadaşlar aşağıda açıklama kısmına bıraktığım linkten tıklayıp bu siteye gelebiliyorsunuz. İtem satış, ben hesabımı oluşturdum burada. Linke tıkladığınız zaman direkt burada item satışı Mobile Legends sayfası geliyor. Aşağı doğru indiğiniz zaman arkadaşlar burada Mobile Legends Ringin Pass. Sonrasında 11 elmastan başlayıp arkadaşlar bu şekilde aşağıya doğru 9288 elmasa kadar satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan Pass'i satın al dediğinizde burada oyuncu ID'nizi giriyorsunuz. Server kodunu 4 haneli giriyorsunuz ve sipariş oluştur diyorsunuz. Tabii ki bunu yapmadan önce aşağıya bıraktığım linke tıkladığınız zaman arkadaşlar ilk öncelikle gelip kayıt olmanız gerekiyor. Giriş yap, üye ol dediğiniz zaman buradan Google hesabınızda tıklayıp telefon numaranızla kayıt olabiliyorsunuz. Siz de arkadaşlar Mobile Legends'da taş satın alma yapmak istiyorsanız kesinlikle bu siteyi öneriyorum. Aşağıya bıraktığım linkten tıklayıp hesabınızı oluşturup güvenli alışveriş yapabilirsiniz. Sinirlendim. Abi tek tek girdiğimiz için ölüyoruz bu arada. Ya teslim ol veren var ya, gerçekten zavallı, yemin ediyorum.
Senin de bir zayıflığın.
Ah be. 4 asistim var. 4 4 4. Mesela misilleme ne işe yarıyor? Nexus. Oo, biz üstten oyunu bitiriyoruz ha, bir şey değil mi? Combo 3 2 1 mi yapayım? Okey.
Biraz daha altında öndeyim.
Zavallı şey. Niye kaderine boyun eğmiyorsun ki?
Hüseyin artık sen bizim şeyimizsin.
Geri çekil. Tamam. Düşman lordu katletti. Bence bana. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Hadi giriyoruz. Hayır hayır hayır, beni buradan çıkar, beni buradan çıkar. Oğlum neler yapıyorum. Oo. 3 2 2 3 1 2 sıçra 3 1. Tamam 2 3 1. 2 3 1 yapacakmışız arkadaşlar. Tamam hallederiz. 2 3 1 bir de yaparız.
Toplan. Anlaşıldı. Üst kuleniz saldırı altında. Toplan. Kuleniz yıkıldı. Üstünüz saldırı altında. Kuleniz saldırı altında.
Oha! Ne vurdu? Aldın onu. Helal be. Chris Killer Killer. Crazy Killer. Deli kilci, deli ölüm makinesi gibi bir şey. Aleykümselam Ragnar, hoş geldin. Yukarıdan piklememiz gerekiyor ya.
Saldır!
Haydi.
Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi. Saldır!
Haydi haydi, eller kaldırsın. Koyduk mu? Koyduk mu? Bir erken geçtim ya. Değişiklik olsun dedim. Abi DYRROTH çok hoşuma gitti bu arada. Bir şey söyleyeyim mi? DYRROTH gerçekten çok hoşuma gitti. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Bu tarafta arkadaşlar bir önceki video var, gidip izleyebilirsiniz. Burada da oynatma listesi var. Bunu da gidip izleyin. Öpüyorum sizleri. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.